Herkese selamlar. Bugün sizlerle Axie Doge projesini inceliyoruz. Evet, projeye başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Bu proje kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırımları kendi araştırmalarınızı, incelemelerinizi yaparak yapın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Şurada gördüğünüz zile basınca da kanaldan anlık olarak haberdar olacaksınız. Evet, projemize geçelim. Axie Doge projesi. Şöyle web sayfasına geldiğimizde bir ön satışların olduğunu görüyoruz. Ee, bize bir ön satışların olduğunu söylediler ve gördüğünüz gibi Axie Doge e, N F T'lerini görüyorsunuz. Güzel bir projeyle tekrar karşınızdayız. E, umarım e, detaylı açıklamadan sonra siz de beğenirsiniz ve e, kanalımıza abone ve like atmayı unutmazsınız. Evet, Türkçe diline çeviriyoruz hemen. Şöyle gördüğünüz gibi görselden bahsetmiştik. B S C'deki en iyi N F T koleksiyonu ile kazanmak için oynayın yazısını görüyorsunuz. Topla, cins, kazanmak için oyna, çiftlik N F T'leri diyor. Burada beyaz listelerinden bahsetmişler. Hemen beyaz listelerini açalım. Topluluğa katılın yazısı var. Şöyle aşağı geldiğimizde savaşmayı, inşa etmeyi ve ikramları için avlanmayı seven akıllı yaratıklar diyor. Koleksiyonumuzun oluşturan ve Axie Doge ile dolu bir evren oluşturmak için bunları birden fazla oyunda kullanın. Bu Doge N F T'leri sizin etkileyeceğinden, en değerli koleksiyonunuza dönüşeceğinden emin olabilirsiniz diyor. Şöyle e, demiştik, ön satış için geliyoruz. Burada e, isminizi yazıyorsunuz. E, mail adresinizi yazıyorsunuz. B S C Wallet adresinizi, MetaMask cüzdanınızdan B I P yirmi adresinizi yazıyorsunuz. Burada Telegram üye olursanız bir puan. Telegram gördüğünüz gibi diğer e, kanalına üye olursanız bir puan. Twitter follower, retweet bir puan. Bu şekilde puanlar yükseliyor. İlk iki yüze girenler, gördüğünüz gibi ilk iki bine girenler kazanacak diyor. yedi Eylül son tarih, gördüğünüz gibi burada saat ve tarih verilmiş. Bir gün on beş saat diyor. Burada açıklamalarını da e, okuyabilirsiniz. Hemen açıklamalarına bakalım. Talep edin beyaz liste yarışması diyor. Axie Doge hoş geldiniz. E, N F T'lerinizi talep edin yarışması. Yarışmacımız şanslı kanalından bir N F T düşüşü alır. N F T yalnızca Axie Doge oyunu oynamanıza izin vermekle kalmaz. Aynı zamanda yaklaşan ön satış beyaz liste hak kazanmanızı sağlar diyor.
Evet, gördüğünüz gibi burada açıklamaları yaptık. Hemen aşağı gelelim. Gördüğünüz gibi görselde N F T'leri bulunuyor. Gördüğünüz gibi güzel rengarenk N F T'leri. Burada da gördüğünüz gibi bir resim koymuşlar. iki bin yirmi birin N F T'si olarak hedeflediklerini görüyoruz. N F T pazarından bahsetmişler. Topluluğumuzda binlerce benzersiz nadir N F T Doge satın alın diyor. Alın satın diyor. Sevimli köpekler yetiştirin e, ve nadir özelliklerini kilidini açın diyor. Koleksiyonlarınızı oluşturun ve ödülleri kazanın diyor. E, çiğ sınırlı sayıda fantezi köpekler diyor. Axie Doge arazisi diyor. Harita koleksiyonumuzun sanal bir e, dünya yaratın diyor. Topluluk ve e, taraf tarafından onaylanan sanal alanlarda Axie Doge ödülleri kazanın diyor. Birden fazla araziye bağlanın yazısını görüyorsunuz. Oyun ekosistemi diyor. Platformumuzda birden fazla oyun oynayın ve Axie Doge jetonları kazanın diyor. Gördüğünüz gibi görselde. Harita sırasında bir vatandaş olarak hazineleri koleksiyonu anlayın diyor. Gezegeni kurtararak zombilerle savaşın. Yeni haritaları keşfedin gördüğünüz gibi. Yol haritalarından bahsetmişler. Yakında açıklayacaklarını söylüyorlar yol haritalarını. Burada sosyal medya ağlarını buluyorsunuz. Hemen bir Twitter'larına bakalım. E, ardından Telegram'larını inceleyeceğiz. Twitter'larını gördüğünüz gibi dört bin yedi yüz altmış followers diyor. Burada Axie Doge'la ilgili bilgiler var. Postlar paylaşılmış. Limit diyor gördüğünüz gibi. Burada e, detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Bir ama oluşturduklarını görüyoruz. yüz dolar ödüllü bir ama. Bu şekilde amaları çoğaltmışlar gördüğünüz gibi. Hemen web sayfasından e, Telegram gruplarına bakalım. Telegram gruplarına geldiğimizde iptal diyen gördüğünüz gibi beş bin yedi yüz üyeden oluşuyor. E, burada da üye olarak e, anlık olarak bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Evet, anlatmadığımız bir şey var mı? Topluluğumuza katılın, daha hazırlanmamış. Gördüğünüz gibi görselde güzel bir şey var. Burada yarışmaya katılabilirsiniz. Şu an bütün girdiler diyor. yirmi bin dört yüz kişi katılmış gördüğünüz gibi. E, burada cüzdanlarınızı Telegram gruplarına üye olarak e, aktarabilirsiniz. Hemen şöyle Twitter'larını da inceledik. Web sitesinde başka anlatmadığımız bir şey kalmış mı diye kontrol edelim. Yok. Evet. E, detaylı bir projenin daha sonuna geliyoruz. Bu tarz projeler e, sadece e, size açıkla, açıkladığınız bu projeler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani e, ön satıştan yakalarsanız dediğim gibi tekrar söyleyeyim, her zaman ön satışlar avantajlı oluyor ama e, fazla bir miktarda girmenizi tavsiye etmem. Evet, e, tekrardan bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.